Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bomba bir çekilişle karşınızdayım. Bu çekiliş BOTO çekilişidir. BOTO çekilişi yapmayı düşündüm. Ancak yukarıda mesaj geldiği için kararladım, özür dilerim. Evet arkadaşlar, ben de iki tane bot olduğu için bir tane botumu sizin için çekiliş yapmayı düşündüm. Botumuz şu şekilde. Yani böyle güzel bir pettir. 2004 yılında gelmiştir. Çok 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 değerli bir pettir boto. Yani ilk önce kreatöre gelmişti. Yani bilenler bilir hakkında. Yani değerli bir pet olduğu için Pumps'tan bile değerlidir. Onun için ben de iki tane olduğu için birini size vermek, yani çekiliş yapıp kazanana vermek yani düşünüyorum. Evet, BOTO çekilişine katılmak için şartlarımız var. Hemen o zaman şartlara geçelim. Arkadaşlar bunu söylüyorum. Şartların hepsini sona kadar okuyun. Ve şartların birini yapmayan çekilişe dahil olunmuyor. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın.